Oturduğunuz yere daha sıkı tutunun. Çünkü bu gece sizin için hazırladığım hikayeler, internetin en karanlık köşelerinden geliyor. Reddit'in derinliklerinde, anonim kullanıcıların yaşadığı, akla mantığa sığmayan olayların anlatıldığı, gerçek olduğuna yemin edilen 5 korku hikayesiyle karşı karşıyasınız. Bu hikayeler, sadece bir kurgu değil. Onlar, bizim dünyamızın dışındaki o bilinmeyen, görünmez perdenin aralanmış anları. Cinler, nesilden nesile geçen lanetler ve büyüklerimizin sessizce sakladığı sırlar. Şimdi, ilk hikayeyle başlıyoruz. Dedemin sakladığı sırlar. Köydeki evimiz, çocukluğumun geçtiği, yeşillikler içindeki bir cennetti. En azından ben öyle zannederdim. Bu cennetin, dedemin derin bir sırrı sakladığını öğrendiğimde, her şey tepetaklak oldu. Dedem, 90'lı yaşlarında, heybetli duruşuna rağmen yorgun ve hüzünlü bakışları olan bir adamdı. Herkes ona saygı duyardı ama bir yandan da mesafeliydi. Özellikle geceleri, kimsenin yanına yaklaşmasına izin vermezdi. Evin etrafına, pencere kenarlarına ve kapı eşiğine sürekli bir şeyler serperdi. Bazen tuz, bazen belli otlar. Çocuk aklımla bunları hep batıl inanç zannederdim. Bir keresinde, neden yaptığını sorduğumda, içeridekiler dışarıya çıkmasın, dışarıdakiler de içeriye girmesin diye evlat, demişti. O zamanlar bu sözleri bir ninni gibi dinler, üzerinde durmazdım. Dedem hasta yatağındayken, bana bir vasiyet bıraktı. Oğlum, ölürsem sakın benim odamdaki sandığı açma. Ve o sandığı kimseye verme. İçindekiler bir yeminle bağlı. O yemin bozulursa hepimiz telef oluruz. Titreyen elleriyle sandığın anahtarını avucuma bıraktı ve son nefesini verdi. Dedemin ölümüyle birlikte köydeki yaşamımız değişti. Onun odayı kilitleme takıntısı, gece serptiği otlar ve kimseyle paylaşmadığı sessizliği artık yoktu. Ama bir süre sonra garip olaylar başladı. Önce, geceleri kapının tıklandığını duymaya başladık. Sanki birisi kapıyı yavaşça, parmağının ucuyla vuruyordu. Gidip baktığımızda kimse olmazdı. Annem, kedidir, rüzgardır diye geçiştirirdi. Sonra, tıkırtılar sadece kapıyla sınırlı kalmadı. Duvarlardan, tavandan, hatta dolapların içinden gelmeye başladı. Bir gece, mutfakta su içmeye kalktığımda, tıkırtı o kadar yakındı ki, sesin geldiği yöne doğru döndüm. O an, bir karaltının, sandığın bulunduğu odanın kapısının önünde durduğunu gördüm. Sanki birisi, kapının altından bize doğru bakıyordu. Olanları anneme anlattığımda, o da endişelenmeye başladı. Dedemin vasiyeti aklımdaydı ama meraktan duramıyordum.
Belki de dedemin bıraktığı bir şey bu durumu çözebilir, diye düşünerek, odaya girip sandığı açmaya karar verdim. Annem ne kadar karşı çıksa da onu ikna ettim. Sandığı açtığımda, içinden çıkanlar beni şaşkına çevirdi. Birkaç eski kitap, kurumuş otlar, kemikten yapılmış garip figürler ve en önemlisi, bir defter. Defter, eski, sararmış sayfalarla doluydu. Dedemin el yazısıydı. Okumaya başladığımda, her şey yerine oturmaya başladı. Dedemin yazdığına göre, gençliğinde köyü bir büyücü veya cin musallatından korumak için bir anlaşma yapmış. Bu anlaşmaya göre, o ve ailesi, hayatları boyunca köyü koruyacak, karşılığında da o varlık, kimseye dokunmayacakmış. Ama bu korumanın bir bedeli varmış. Dedemin ölümüyle birlikte, bu koruma da sona erecekmiş. Defterde yazana göre, dedem ölürken bu yemini bana devretmeye çalışmış. Ama ben vasiyete ihanet edip sandığı açtığım için, yemin bozulmuştu. Boşlukta kalan bu yemin, artık bir lanete dönüşmüştü. O gece, tüm ev sarsılmaya başladı. Duvarlardaki tıkırtılar, artık sanki bir şeyler duvarları yırtmaya çalışıyormuş gibi gürültülüyordu. Annemle birbirimize sarıldık. Bir an, kapımızın kilitli olduğunu unutup, kendimizi dışarı atmak için kapıya koştuk. Ama kapı açılmıyordu. Sandığı açtığımdan beri ilk defa korkudan dilim tutulmuştu. Defterde son bir not daha vardı. Sandığı açıp da bu yazıyı okuyan kişi, yeminini bozan ve laneti tekrar serbest bırakan kişi olacaktır. Artık kimse seni kurtaramaz. Evin içindeki gürültü kesildiğinde, kapının yavaşça, kendiliğinden açıldığını gördüm. Dışarıdan soğuk bir rüzgar esiyordu. İçeriye baktığımda, o sandığın içindeki kemik figürlerin odanın ortasında, garip bir şekilde titrediğini gördüm. O günden sonra, evde olanlar sadece garip tıkırtılarla sınırlı kalmadı. Köyde yaşayan büyüklerimiz, benim dedemin hatasını tekrarlamamam için beni uyarıyor. Ama artık çok geç. Dedemin sırrı, bizi sonsuza dek bu lanete mahkum etti. İkinci hikaye, Aynanın Laneti. Bizim ailede eski eşyalar saklamayı seven bir nesil var. Annem, anneannemden kalma eski bir ayna bulmuştu. Ayna, oymalı ahşap çerçevesiyle çok eski ve gösterişliydi. Annem onu salona asmaya karar verdiğinde, ailemizin uzun bir lanetin pençesine düşeceğinden habersizdik. Ayna, eve ilk geldiği günden itibaren huzursuz bir his veriyordu. İçine baktığımda, sanki kendimden başka birini görüyormuşum gibi geliyordu. Yüzümdeki yorgun ifade, bazen bir anlığına yerini sanki benden daha yaşlı, daha yorgun birine bırakıyordu. Annem de benzer şeyler hissediyordu. Aynaya baktığımda içim sıkılıyor, derdi. Sanki o ayna, benden bir şeyler çekip alıyor.
İlk garip olaylar, ayna asıldıktan bir hafta sonra başladı. Geceleri, ayna odada olmadığımız halde kendi kendine parlıyordu. Bazen loş bir ışık, bazen de odanın içini aydınlatan beyaz bir parlama. Annem, bu durumu babama söylediğinde, babam da buna bir anlam verememişti. Bir gece, ayna tekrar parladığında, annem aynaya yaklaştı. O an, aynada bizim yansıyan görüntümüzle birlikte, arkamızda duran ve bize bakan gölge bir silüet gördü. "Babaannem," diye fısıldadı. Annem aynaya baktığında, aynadaki görüntü sanki onu kendi içine çekmek istiyordu. Annem, ailenin hikayelerini hatırladığında her şey daha da anlamlı hale geliyordu. Anneannem, bu aynanın büyük bir lanet taşıdığını söylerdi. Derdi ki, bu ayna, eski bir büyücünün evinden alınmış. Büyücü, öfkeyle bu aynaya bir lanet fısıldamış. Kim bu aynayı evine alıp duvarına asarsa, ailesindeki kadınlar lanetlenir. Ailenin son kadını ölene kadar bu lanet devam eder. Bu yüzden anneannem, bu aynayı bir sandığa kilitlemiş, kimsenin bulmaması için. Ailemizdeki kadınların yaşadığı tuhaflıklar da bu durumla örtüşüyordu. Bir akrabamız, çocukken bu ayna yüzünden bir süre kör olmuştu. Başka bir akrabamız ise, aynanın önünde bir gölge gördüğünü ve o gölgenin ona bir şeyler söylediğini iddia ediyordu. Bu hikayeleri dinledikçe, annemle birbirimize bakıp korkudan titriyorduk. Bir gün, aynanın önünden geçerken, aynadaki yansımanın hareket ettiğini gördüm. O an, aynadaki ben, bana gülümsedi ve elini kaldırdı. O yansıma, benim görüntüm değildi. Bu, eski bir kadının, yıpranmış bir yüzün görüntüsüydü. Aynı anda, o yaşlı kadının sesini duyuyordum. "Seni bekliyorum. Son kadın sensin." Bu durum beni o kadar korkuttu ki, annemle birlikte aileyi topladık. Bu aynadan kurtulmamız gerektiğini söyledik. Babam ve diğerleri inanmasalar da, annemin ve benim yaşadıklarımız karşısında ikna oldular. Aynayı evden çıkarmaya karar verdik. Ama ayna, bizi kolay kolay bırakmayacaktı. Aynayı götürmek için hazırlık yaptığımız gece, evin tüm elektrikleri kesildi. Karanlıkta, aynanın olduğu odadan korkunç bir fısıltı geliyordu. "Beni bırakmayın. Gitmeyin." Bu ses, aynanın içinden geliyordu. Aynanın etrafında, birden fazla gölge belirdi. Bu gölgeler, annemin, benim ve babamın yansıyan görüntüleriydi. Onlar, bize doğru yaklaşıyorlardı. Sanki aynanın içinde, bizi tutsak etmek istiyorlardı. O gece, ayna kırıldığında her şey durdu. Evin içindeki gerilim, bir anda yok oldu. Elektrikler geldi. Sanki bir kabustan uyanmıştık. Ama sabah, aynanın kırık parçalarına baktığımızda, bir şey fark ettim. Kırık parçalarda, bize ait hiçbir yansıma yoktu. Sadece, o yaşlı kadının yüzünü görüyordum.
Parçalanmış ve öfkeli. Ve o gün, o kadının lanetinin bir sonraki kurbanı ben oldum. Üçüncü hikaye. Mahalledeki Cinci Nine. Bizim mahallede, herkesten uzak yaşayan, yaşlı bir kadın vardı. Çocukken ona Cinci Nine derdik. Yalnız yaşar, kimseyle konuşmazdı. Evinin etrafı, her zaman garip kokular saçan otlarla çevriliydi. Çocuk aklımızla, onun evinin önünden bile geçmeye korkardık. Söylentilere göre, o kadın cinlerle konuşur. Onlara büyü yapar. Hatta insanlara musallat olan cinleri evlerinden kovarmış. Bu yüzden, mahalleli ona hem korkuyla hem de saygıyla yaklaşırdı. Bu evin sırrı, ben üniversiteye başladığımda, yaşlı kadının ölüm haberiyle ortaya çıktı. Kadın, evinde yalnız başına ölmüştü. Mahalledeki büyükler, evin uzun süre boş kalmaması gerektiğini, çünkü cinlerin o eve yerleşebileceğini söylüyorlardı. Bir süre sonra, bir emlakçı evi satılığa çıkardı. Babam, evin konumunu ve fiyatını çok beğenmişti. Mahallede çıkan tüm söylentilere rağmen, evi satın almaya karar verdi. Evin içine ilk girdiğimizde, her şey eski ve bakımsızdı. Ancak asıl tuhaflık, evin içinde gezindikçe kendini göstermeye başladı. Odalarda, duvarlara çizilmiş garip şekiller vardı. Tavanlarda, insan figürlerine benzeyen lekeler vardı. En tuhafı ise, evin her köşesinde, kurutulmuş otlar ve küçük, tahta oymalı tılsımlar buluyorduk. Sanki ev, bir şeyleri içeride tutmak için inşa edilmiş bir hapishaneydi. İlk gece, yeni evimizin huzursuzluğunu hissetmeye başladık. Duvarlardan gelen tıkırtılar, sanki birileri içeride yürüyormuş gibi sesler. Bunları normalleştirmeye çalıştık. Eski evdir, ses yapar diyorduk. Ama bir gece, mutfakta su içmeye indiğimde, bir gölgenin mutfak kapısının önünde durduğunu gördüm. Sanki biri bize bakıyordu. Beni gördüğünde, hızla geri çekildi. O an, Cinci Nine'nin söyledikleri aklıma geldi. O, bu evi bir hapishane olarak kullanmıştı. Peki, içeride tutulan neydi? Evdeki olaylar giderek kötüleşiyordu. Tıkırtılar yerini fısıltılara bırakmaya başladı. Bazen, kendi adımızı fısıldayan bir ses duyuyorduk. Annem, geceleri odasının kapısının tıklatıldığını söylüyordu. Babam ise, uyandığında yatağının başında birinin dikildiğini görmeye başladığını anlatıyordu. Evdeki huzur tamamen kaybolmuştu. Bir gün, odamı temizlerken, bir halının altında bir sandık buldum. Açtığımda, içinde eski bir defter ve kurutulmuş otlarla dolu küçük bir kese vardı. Defter, Cinci Nine'nin el yazısıyla yazılmıştı. Defteri okumaya başladığımda, evin korkunç sırrı ortaya çıktı. Cinci Nine, gençliğinde bir cinle anlaşma yapmış, bu cini evin içine hapsetmişti. Onu hapsettiği için, kendisi de evin bekçisi olmuştu. Bu evi satın alanlar, cinin lanetini de alır.
Diye yazıyordu. Defterdeki son cümleyi okuduğumda, buz kestiğimi hissettim. Kim bu defteri okursa, cinin gözleri açılır. O an, tüm ev sarsıldı. Eşyalar birer birer düşmeye başladı. Duvarlardaki garip figürler parlamaya başladı. Tavanlardan, adeta bir canavarın pençesiymiş gibi çirkin sesler geliyordu. Sanki evin içindeki tüm kötü enerji, defterin okunmasıyla serbest kalmıştı. Büyüklerimiz, Cinci Nine'nin ailesine bu evden uzak durmalarını öğütlemişti. Onlar bu evi satacakları için, lanet başkasına geçecekti. Ve bu başkası da bizdik. O gece, bir gölgenin kapımızın önünde dikildiğini gördük. Bu, o cinin kendisiydi. Evden çıkmak istiyorduk ama dış kapı kilitliydi. Sanki bir güç, bizi evin içinde tutuyordu. O geceden sonra, mahallede Cinci Nine'nin evinde yaşayan kimse kalmadı. Birileri o eve girmeyi denediğinde, içinden gelen çığlık seslerini duyduklarını söylüyorlar. Kim bilir? Belki de biz hala o evin içindeyiz. Dördüncü hikaye, Halanın mirası. Ailemizin en yaşlısı, halamın ölümü, hepimiz için yıkıcı olmuştu. Halam, hayatı boyunca o kadar neşeli ve enerjik bir insandı ki, bir gün bile onu yorgun veya mutsuz görmemiştik. Onun arkasından, ailesi olarak büyük bir miras bıraktığını öğrendik. Mirasın en büyük parçası, halamın çocukluğumun geçtiği, eski, ahşap eviydi. Hepimiz bu habere sevinmiştik. Çünkü o ev, ailemiz için sayısız güzel anı barındırıyordu. Ne var ki, bilmediğimiz bir şey vardı. Halamın o evde, bizden sakladığı korkunç bir sırrı vardı. Evi temizlemek için ilk gittiğimizde, evin ne kadar bakımsız olduğunu gördük. Halamın son zamanlarda evle pek ilgilenmediği belliydi. Evin içinde, garip, baharatlı bir koku vardı ve her köşede, kurutulmuş otlar ve garip, elle yapılmış figürler duruyordu. Çocukken bu şeyleri hep halamın hobisi zannederdik. Oysa şimdi, bunları bir amacı varmış gibi görünüyordu. Bir akşam, evde eski fotoğraflara bakarken, bir fotoğraf albümünün arkasına sıkıştırılmış bir defter buldum. Defter, halamın el yazısıyla doluydu. Okumaya başladığımda, her şey yerli yerine oturmaya başladı. Halam, küçükken annesiyle, yani babaannemle birlikte, o evin bir cin musallatı altına girdiğini anlatıyordu. Babaannem, bu cinle başa çıkmak için bir büyücüye gitmiş ve büyücü onlara, cini evden uzak tutacak bir yemin önermişti. Bu yemine göre, ailedeki her nesil, her ayın ilk dolunayında, evin ortasına belirli otlar serpip, bir ritüel gerçekleştirecekti. Eğer bu ritüel aksatılırsa, cin serbest kalacak ve aileden intikam alacaktı. Halam, bu yemini bize hiç anlatmamıştı. Çünkü onun inancına göre, bir şeye inanmazsan, o şey sana zarar veremezdi. Bu yüzden, bu sırrı bizden saklamıştı. Yemin, ondan sonra bizim üzerimize geçmişti. Ama biz, bu yemin hakkında hiçbir şey bilmiyorduk. Defteri okuduktan sonra, içim bir korkuyla doldu. Hemen annemi aradım. Annem, halamın bazı garip ritüelleri olduğunu hatırladığını ama bunları hiçbir zaman önemsemediğini söyledi. O gün, dolunay gecesiydi ve biz, o evin içinde hiçbir ritüel yapmamıştık. Halamın bize bıraktığı miras, bir ev değil, bir lanetti. O gece, evin içinde garip olaylar başladı. Sanki birisi duvarları tırmalıyordu. Tavandan gelen sesler, kapıların kendi kendine açılıp kapanması. Oysa kapılar kilitliydi. Bir an, mutfakta su içmeye kalktığımda, bir gölgenin kapının önünde durduğunu gördüm. Gölge, insan suretindeydi ama daha uzun, daha ince ve daha karanlıktı. Sanki bana bakıyordu. Bir anda, fısıldayan bir ses duydum. Yemin bozuldu. Geliyorum. Defterin son sayfasında, halamın bize bıraktığı bir not vardı. Bu evde, sadece bir kişi hayatta kalacak. Diğerleri, cinin lanetiyle ölecek. Bu, büyüklerimizin bize bıraktığı bir miras. Artık kurtuluş yok. O an, anladım. Halamın neşesi ve enerjisi, aslında cinin lanetini bastırmak için kullandığı bir kalkanmış. O gece, evin içindeki tüm eşyalar sarsıldı. Duvarlardaki resimler düştü ve garip bir koku bütün evi sardı. Sanki bir şey, evin içinde serbest kalmış, bizi tek tek avlamak için sabırsızlanıyordu. O günden beri, o eve giden bir daha çıkamadı. Ben, hayatta kalan tek kişi olarak, bu laneti bir sonraki nesle aktarmakla yükümlüyüm. 5. Hikaye, Kırık Yemin. Dedemin gençliği, ailesinin bir zamanlar yaşadığı, şimdi terk edilmiş, harap bir köy evinde geçmişti. O ev, çocukluğumda bile beni huzursuz ederdi. Dedem her zaman o evden bahsederken yüzü asılır. O ev, ne kadar uzak durursanız o kadar iyidir, derdi. Bir gün, yıllar sonra o evde, dedemin büyük bir sırrını keşfettim. Dedem, 80 yaşına geldiğinde yatalak oldu. Ölmeden önce, beni yanına çağırdı. Evlat, dedi. Sana anlatmadığım bir şey var. Bizim o eski evde, bizim ailemizin yaptığı bir yemin var. O yemin bozulursa, bütün ailemiz telef olur. Sen sakın o eve gitme, o evi düşünme bile.
Dedem öldükten sonra, annemle babam dedemin yadigarı olan o evi yıkıp yerine yeni bir ev yapmaya karar verdiler. Ben dedemin sözlerini onlara anlattığımda, "Saçmalama, bunlar eski insanların batıl inançları" dediler. Dedemin uyarılarına rağmen, ev yıkıldı ve yeni bir ev inşa edildi. Ama yeni ev, dedemin bahsettiği cinlerin lanetiyle inşa edilmişti. Yeni eve taşındığımız ilk gece, her şey normaldi. Ama ikinci gece, garip şeyler olmaya başladı. Tavan aralarından, duvarların içinden gelen fürsuflar. Sanki bir şeyler bizimle konuşmaya çalışıyordu. Annem, "Kediler vardır" derdi. Ama bu sesler, kedilerin çıkardığı sesler değildi. Bir gece, mutfakta su içerken bir karaltının pencereden bana baktığını gördüm. Bir an, göz göze geldik. O varlık, bana gülümsüyordu. Bu, normal bir insanın gülümsemesi değildi. Bu, kötücül, şeytani bir gülümsemeydi. O an, dedemin sözleri aklıma geldi. Ailemin o evi yıkarak, cinlerle yapılmış bir yemini bozduğunu anladım. O günden sonra, evdeki olaylar daha da korkunç bir hal aldı. Eşyalar kendi kendine hareket etmeye başladı. Kapılar aniden açılıp kapanıyordu. Geceleri, ailemin kabuslarla uyandığını görüyordum. Babam, sürekli bir gölge tarafından takip edildiğini anlatıyordu. Annem ise, birinin ona bir şeyler fısıldadığını söylüyordu. Bir gün, eski evin temelinin olduğu yerde, babam kazı yaparken bir kutu buldu. Kutunun içinde, garip, elle yapılmış figürler ve eski bir defter vardı. Defter, dedemin el yazısıyla doluydu. Okuduğumda, dedemin yıllarca o cinleri nasıl sakinleştirdiğini öğrendim. Defterde yazan bir cümle, kanımı donduruyordu. Yemin bozulduğunda, cinler serbest kalır ve aileyi avlar. Bu ev, onların cehennemi olacak. O gece, bir gölgenin tüm evin etrafını sardığını gördüm. Gölge, kapımızı tıklatıyordu. Annem ve babam, uykularından uyandılar. Gölgenin sesi, "Yemin bozuldu" diyordu. O geceden sonra, babamın sesi kısıldı. Annemin yüzünde ise sürekli bir korku ifadesi vardı. Bir gün, eski evin temelinde bir daha kazı yaparken, bir kemik parçası buldum. Bu kemik parçasının üzerinde, garip figürler oyulmuştu. O an, dedemin bana bir şeyleri fısıldadığını hissettim. Bir şeyler, benimle konuşmaya çalışıyordu. O geceden sonra, annemle babamın sesi, o evdeki garip fısıltılarla karıştı. Sanki onlar, artık o fısıltıların bir parçasıydı. Ve ben, o lanetli evin içinde, babamın ve annemin çığlıklarını dinliyorum. Dedemin sözlerini dinlemedik ve şimdi, onların lanetiyle yaşıyoruz.